Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Jennie'nin 16 Ocak'ta doğum günü vardı ve İstanbul'daki Jennie hayranları Jennie'nin doğum gününe özel İstanbul Boğazı'na Jennie'nin ismini yansıtıp doğum gününü kutlamışlar. Türklerin Jennie'ye özel yaptığı bu kutlama Türkler tarafından viral oldu. O görüntülere bakalım.
Nothing, nothing, nothing's gonna save us now. This broken silence by thunder crashing in the dark, crashing in the dark. This broken record spinning in circles in the bar, spin around in the bar. This world can hurt you, it cuts you deep, it leaves a scar. Things fall apart, nothing breaks like a heart. No, no, no.
Gerçekten çok güzel olmuş. Keşke Jennie de bu görüntüleri görseydi. Eminim çok beğenirdi. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşça kalın.